Merhaba sevgili gençler. Canlıların yapısında bulunan temel bileşenler zihin haritası ile karşınızdayım. Bu videoda organik bileşikler ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Videomu sonuna kadar izlemeyi ve anlamadığınızı düşündüğünüz yerleri sormayı ihmal etmeyin. Bu videoda karbonhidratlarla ilgili bilgileri bulacaksınız. Şimdi ilk olarak bakacağımız kısım organik bileşiklerin genel özellikleri olsun ve daha sonrasında karbonhidratlara geçiş yapalım. Organik bileşikler canlılar tarafından üretilebilirler. Biz organik bileşik ve inorganik bileşikleri neye göre ayırmıştık? Karbon ve hidrojen elementini bir arada bulundurup bulundurmamasına göre ayırmıştık değil mi? O zaman inorganik bileşiklerde karbon ve hidrojen elementleri bir arada bulunmuyordu. Organik bileşiklerde ne olması gerekiyor? O zaman bulunması gerekiyor. Buna ek olarak oksijen, azot, fosfor ve kükürt gibi elementler de bulunabilir arkadaşlar. Bu organik bileşiklerin çoğu besinlerle alınmalarından dolayı büyükler. Bu nedenle hücre zarından geçemeyecek derecede büyüktürler arkadaşlar. Yani sindirilmeden hücre zarından geçemezler. Peki organik bileşikler nedir diyecek olursak hemen kısaca bir hatırlayınız. İnorganik bileşikler neydi? Asit, baz, tuz, su ve minerallerdi. Bunun dışında kalanların hepsine biz organik bileşikler mi diyorduk? Evet. O zaman karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, A T P ve nükleik asitler ne olacak? Organik bileşikler olmuş olacak. Yani bunları karıştırıyorsanız asit, baz, tuz, su, mineraller inorganik, bunun dışında kalanlar organiktir diyebilirsiniz. Bize şuradan soru sorulabilir arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyiniz burayı. Enerji veren, yapıcı, onarıcı olan, düzenleyici olan ve yönetici molekül olarak yapıya katılanlar nelermiş? Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Enerji veren, yapıcı ve onarıcı olanların hepsi karbonhidrat, yağ ve proteindir arkadaşlar. Bunların hepsi enerji verir, hepsi yapıya katılır, hepsi onarıcıdır diyebiliriz. Ekstra düzenleyici olanlara bakacak olursak mesela ne? Protein diyor değil mi? Proteinler ekstra enerji veren, yapıcı ve onarıcı mıydı? Evet. Ekstra o zaman düzenleyici de diyebilir miyiz? Diyeceğiz arkadaşlar. Lipidler için de aynı şekilde enzimler, vitaminler ve hormonlar da düzenleyici olarak görev alıyorlar. Yönetici molekülümüz sadece nükleik asitler. Zaten D N A ve R N A, bundan bahsedeceğiz ilerleyen aşamalarda. O zaman karbonhidratlar enerji verir, yapıcıdır, onarıcıdır diyeceğiz. Yağlar ve proteinler için enerji verir, yapıcıdır, onarıcıdır ve düzenleyicidir diyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Çok önemli. Burası bize sorulabilir. O nedenle çok dikkatli bir şekilde burayı not edin arkadaşlar. Özellikle post-itlerinize yazıp masanızın karşı duvarına asabilirsiniz. Çok önemli. Şimdi organik bileşiklerin her birini detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz kısım karbonhidratlar olacak. Bu videoda zaten karbonhidratları bulacaksınız arkadaşlar.
Gelelim karbonhidratlara. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini bulunduran ve genel formülleri C N H iki N O N olan bileşiklere karbonhidratlar adını veriyoruz arkadaşlar. Yani C N H iki N O N bu biraz size karmaşık gelebilir. Ancak ilerleyen aşamalarda bunu daha net oturtacağız arkadaşlar. Asıl önemli olan, dikkat etmem gereken karbon, hidrojen ve oksijen var. O zaman karbon ve hidrojen bir arada bulunduğuna göre bu organik mi molekül mü? Evet, organiktir diyeceğiz arkadaşlar. Karbonhidratların en önemli özelliklerinden biri neydi? Yapıcı, onarıcı ve enerji verici olmalarıydı. İlk sırada enerji verici olarak kullanıldığını unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli bu. Karbonhidratları biz vücudumuza alıyoruz. Yani bu karbonhidratlar ne mesela? Glikoz, şeker. Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Bunların fazlası vücudumuzda yağa dönüştürülerek depo ediliyor. O nedenle bunlar kilo almamıza sebep oluyor arkadaşlar. Karbonhidratlar dediğimiz moleküller aynı zamanda yapıcı onarıcıdır dedik değil mi? Yani hücre zarının yapısına katılıyorlar. Nasıl katılıyor? Glikoprotein ve glikolipid yapılar olarak arkadaşlar. Yani proteine bağlanarak ya da lipite yani yağa bağlanarak hücre zarının yapısına katılıyor. Bunlar peki hücreye neyi sağlıyor? Hücrenin kimliğini belirlemeyi sağlıyor ve aynı zamanda hücreye seçici geçirgenlik sağlıyor arkadaşlar. Yani hücreye hangi maddeler alınacak, hangi maddeler alınmayacak onu seçmemizi sağlıyor. Karbonhidratlar üçe ayrılıyor. Şimdi onlara bakalım. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler. Şimdi Latince sayılardan bazılarını bilmemiz gerekiyor. Mono, di, tri, tetra, penta, bunu bu kadar yeterli. Mono ne? Bir demek arkadaşlar. Sakkarit dediğimiz şey şeker demek. O zaman bu ne oluyor? Tek şeker oluyor. Disakkarit di iki idi. O zaman iki şeker. Poli dediğimiz şey çok. O zaman sakkarit şeker olduğuna göre çok şeker. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Monosakkaritlere bakacak olursak triozlar yani üç karbonlular, pentozlar beş karbonlular, heksozlar altı karbonlular olmak üzere monosakkaritleri üçe ayırıyoruz. M E P kitabı bunların üçünden de kısaca bahsetmiş. Triozları yani üç karbonlu olanları demiş ki monosakkaritler üç karbon ve yedi karbon arasında nitelendirilebilir diye böyle sadece sözel bir ifadeyle geçmiş. Ancak bundan da yine bahsetmek istiyorum kısaca. Disakkaritlere gelecek olursak da bunlar disakkarit yani iki şekerdi. O zaman iki tane monosakkaritin birleşmesi ile oluşuyor arkadaşlar. Bunlar maltoz, arpa şekeri, sükroz, çay şekeri, laktoz, süt şekeri olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar. Polisakkaritlere de bakalım. Bunlar yapısal ve deposal olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Nişasta ve glikojen deposal, selüloz ve kitin yapısal olan polisakkaritlerimiz. Bu videoda bunların her birine dikkatli bir şekilde bakacağız arkadaşlar. İlk olarak karbonhidratların en küçüğüne bir bakalım arkadaşlar. Bunlar neymiş? Monosakkaritler, yani tek şekerler. Bunlar adı üzerinde tek şekerler bunlar arkadaşlar. O nedenle bunlar parçalanamazlar. Yani hidroliz edilemeyen en küçük karbonhidratlara monosakkaritler adını veriyoruz. O zaman bunlar hidroliz edilmediğine göre hücre zarından direkt geçebilirler arkadaşlar. Bunların monosakkaritlerin yapısında glikozit bağı bulunmaz. Bakın çok önemli. Normalde karbonhidratlarda bulunan bağın adına glikozit bağı, lipitlerde bulunan bağın adına ester bağı, proteinler arasında bulunan bağın adına peptit bağı diyoruz. Ancak karbonhidratlardan monosakkaritlerde bağ bulunmaz. Hemen şöyle düşünün. İki kişi var, karşılıklı tokalaşacaklar değil mi? Bu tokalaşma sırasında yani iki kişinin arasında bir bağ kurulması lazım. Ancak tek kişi olursa kendi kendine tokalaşma gibi bir durum olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Yani iki kişinin arasında bir bağ kurulabilir. Burada da mono yani tek olduğu için bağ bulunmaz. Bu çok önemli. Bunu bize sorabiliyorlar arkadaşlar. Monosakkaritler büyük yapılı karbonhidratların yapısına katılıyor. Bunlar ne olacak? Disakkarit ve polisakkaritler olmuş olacak. Monosakkaritleri biz yapılarına göre üçe ayırmıştık. Yani yapılarındaki karbon sayılarına göre aslında üçe ayırdık. üç karbonlu olanlara triozlar, beş karbonlu olanlara pentozlar, altı karbonlu olanlara heksozlar adını verdik arkadaşlar. Sadece bu isimleri söylemiştik. Şimdi bunlar da kendi arasında ayrılıyor ve bahsetmemiz gereken kısımlar var. Dedim ki M E P kitabında triozlardan sadece bir cümle halinde işte monosakkaritler üç karbondan başlar gibi bir cümle söylenmiş. O nedenle ben de burada çok fazla detaya girmeden ilerideki aşamalarda sadece bilinçaltınızda yer olması için, yani bunu ilerideki aşamalarda öğreneceğiz. üç karbonlu olanlar solunum ve fotosentezde kullanılan ara ürünler oluyor arkadaşlar. Yani bunların örnek pürüvat verilebilir, gliseraldehit verilebilir. Bunlar triozlara örnek ama burası için fazla bir bilgi. Fotosentez tepkimelerinde bunu daha rahat bir şekilde göreceğiz. Aynı zamanda oksijenli solunum tepkimelerinde de bunlardan bahsedeceğiz. Bizim burada daha çok öğreneceğimiz kısım pentozlar ve heksozların olduğu kısım olacak. Pentozlar beş karbonlu şekerler, riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Heksozlar ise glikoz, fruktoz ve galaktoz olmak üzere üçe ayrılıyor. Şimdi bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Triozlar ne dedik? Solunum ve fotosentezde oluşan ara ürünlerdir dedik. Bu kadar bilmemiz yeterli. Pentozlara gelecek olursak bunlar beş karbonlu şekerdi değil mi? Yani riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayırmıştık. Deoksiriboz dediğimiz molekül D N A'nın yapısına katılıyordu. Riboz dediğimiz molekül ise R N A'nın ve A T P'nin yapısına katılıyor. Bize bunu soruyorlar arkadaşlar.
Diyor ki aşağıda verilen öncüllerden hangisi R N A'nın ve A T P'nin ortak özelliklerinden biridir diye sorabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Deoksiriboz ve riboz beş karbonlu şeker değil mi? Ancak bunların birbirinden farkı deoksiribozdaki oksijen sayısının ribozdakinden bir eksik olması sonucu biri D N A, diğeri R N A olmuş oluyor arkadaşlar. Unutmayınız, pentozlar dediğimiz beş karbonlu şekerler enerji vermezler. Bunlar nükleik asitlerin yapısına katılırlar. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Gelelim hegzozlara. En çok buradan soru sorulan kısım burası. Bunlar neydi? altı karbonlulardı. Ve biz bu altı karbonluları ne diye ayırmıştık? Glikoz, galaktoz ve fruktoz olmak üzere üçe ayırmıştık. Şimdi bunlara bakalım. En önemli hegzozlar glikoz, galaktoz, fruktoz. Bunların isimlerine bakalım. Glikozun diğer adına kan şekeri ya da üzüm şekeri denebiliyor. Galaktozun diğer adına süt şekeri denebiliyor. Fruktozun adına da meyve şekeri denebiliyor. Hemen şu şekilde kodlayabilirsiniz. Fruktoz diyoruz. Frutti. Frutti böyle meyveli gazoz gibi değil mi arkadaşlar? Oradan meyve şekeri gibi düşünebilirsiniz. Galaktozun içerisinde de ne yazıyor? Laktoz yazıyor. O zaman hani reklamlarda da hep karşımıza çıkıyor. Laktozsuz süt deniyor değil mi? O zaman ha, laktozsuz süt olduğuna göre bu galaktoz da kesin sütle alakalı bir şey. Yani süt şekeri diyebilirsiniz. Glikoza da zaten kan şekeri kalıyor ki hastaneye gittiğimizde kan tahlilleri yapıldığında bizim glikoz değerimize bakılıyor arkadaşlar. Şunu unutmayınız. Glikoz, galaktoz ve fruktoz bunlar birbirinin izomeri. Ne demek bu izomer? Bunların kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Yani bunların her birinin kapalı formülü C altı H on iki O altı. Yani dışarıdan baktığınız zaman bu üçü de bu şekilde görünüyor. Ancak yan yana yazdığımızda sallıyorum arkadaşlar. Karbon, karbon, karbon. Birinin şuraya oksijen bağlıyken diğerinde oksijen buraya bağlı olabiliyor. Hani bu çok detay ancak şu izomer kelimesini bilmemiz gerekiyor. O nedenle bu şekilde söyledim. Bunlar arkadaşlar aynı zamanda solunum tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılırlar. Yani biz glikozu oksijenli solunum yaparak ne yaparız? Enerji kazanmış oluruz. Çok önemliydi. Dedik ki bunlar birbirinin izomeri. Yani izomer neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. İşte açık formülleri farklı olduğu için arkadaşlar bunların tatlılık oranları ya da difüzyon hızları farklılık gösterebiliyor. Hemen bakalım en tatlı olandan tatsız olana doğru sıralayacak olursak. Bakın fruktoz, galaktoz ve glikoz bunu sıralıyoruz. En tatlı sizce hangisidir? Tabii ki de meyveli olan gazoz, yani meyve şekeri daha tatlıdır değil mi? O zaman fruktoz.
Peki laktozsuz süt diyoruz ya, o zaman en tatsız süt gibi düşünebilirsiniz. O zaman en tatsız olana galaktoz yazacağız. Glikoz da zaten ortaya kalmış oluyor. Peki hücre zarından geçiş hızlarına göre, yani difüzyon hızlarını karşılaştıracak olursak en kolaydan en zora geçişine bakacağız arkadaşlar. Hemen şunu düşünün. En tatlı olan zor geçer, en tatsız olan daha kolay geçer gibi düşünebilirsiniz. O nedenle şu yukarıdakini öğrendiğimiz zaman altındaki, yani hücre zarından geçiş hızları bunun tam tersidir diyeceğiz. Galaktoz daha kolay, glikoz ve fruktoz sıralamasıyla hücre zarından geçiş hızları da bu şekildedir diyeceğiz arkadaşlar. Bu söylediğim ipuçlarını kullanarak çok daha rahat bir şekilde soruları yapabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bu glikoz, galaktoz ve fruktozun biraz daha yapılarını inceleme. Glikoz için ne demiştik? Diğer adı kan şekeri ya da üzüm şekeri olarak isimlendiriliyor dedik. Bunlar arkadaşlar tüm canlı hücrelerin öncelikle enerji kaynağını oluşturuyor ve aynı zamanda monosakkaritler disakkarit ve polisakkaritlerin yapısına katılıyordu ya. O nedenle bunu da hemen söyleyelim. Ve bunlar peki glikoz molekülünü kim üretir diyecek olursak fotosentez yapan canlılar, yani bitkiler üretir değil mi? Fotosentezle üretiliyor, onu unutmuyoruz. Aynı zamanda bunların fazlası amino asit ve yağ asidine dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Galaktoz için ne demiştik? Laktozsuz sütten aklımıza gelecekti. Süt şekeri olarak söylemiştik. Bunlar hayvanlarda ve bazı bitkilerde bulunuyor. Genellikle şöyle düşünülür. Süt şekeri işte hayvanlarda vardır. Bitkilerde süt mü olur? Olabiliyor. Mesela haşhaş gibi, incir gibi bitkilerde de var. O nedenle bitkilerde ve hayvanlarda bulunur diyeceksiniz arkadaşlar. Organizma tarafından glikoza dönüştürülerek kullanılıyor. Yani biz süt şekerini aldığımız zaman bunu süt şekeri olarak kullanmıyoruz da glikoza dönüştürerek kullanıyoruz. Zaten bunların her birinin kapalı formülleri neydi arkadaşlar? Aynıydı. O nedenle hepsi birbirinin aynısı gibi düşünebilirsiniz. Fruktoza bakalım. Fruktoz frutti gazozdan, yani meyveli gazozdan aklımıza gelecekti. Meyve şekeri olarak isimlendirmiştik burayı. Bitkiler tarafından üretilir. Zaten meyveler bitkisel olduğu için o şekilde düşünebilirsiniz. İnsan ve hayvanlar bunu ne yapıyor? Dışarıdan hazır olarak alıyor. Ve arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Çok önemli burası. Bu fruktoz insülin salınımını uyarmıyor. İnsülin ne demekti? Kan şekerini düşüren bir şeydi değil mi? İşte o zaman ben bu meyveli şekerleri, yani meyveli gazozları ya da meyve sularını sürekli sürekli içersem ne olur? İnsülin salınımım uyarılmaz arkadaşlar. O nedenle kan şekerim çok hızlı bir şekilde yükselir ve bu bizim metabolik faaliyetlerimizin bozulmasına sebep olabilir. O nedenle meyvenin kendisini yemek meyve suyunu içmekten daha faydalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Monosakkaritleri buraya kadar gördük. Şimdi gelelim disakkaritlere.
Bunlar disakkarit yani iki şekerler değil mi? O zaman ikiye geçtiğimiz için ben bunu parçalayabilir miyim? Yani bir yapabilir miyim? Yapabilirim. O nedenle hidroliz edilmeden hücre zarından geçemezler değil mi? Peki tokalaştığımız zaman iki kişiydik değil mi? Arada bir bağ kurulabiliyor muydu? Kurulabiliyordu. O zaman bunların arasında glikozit bağı vardır diyeceğiz. Bunlar disakkarit olması için yani iki tane olabilmesi için iki monosakkaritin birleşmesi sonucu oluştuğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Monosakkarit, monosakkarit birleşti. Arada glikozit bağı kuruldu ve bir tane disakkarit molekülü yapılmış oldu. Açığa bir tane su molekülü mü çıktı? Evet arkadaşlar, bakın monosakkarit, monosakkarit yaptık. Ne yaptık? Disakkarit yaptık diyoruz. Dehidrasyon bir yapım reaksiyonudur. Yani küçük maddeden büyük madde yaparken açığa su çıkarma işlemine dehidrasyon diyoruz. Bu bir yapım reaksiyonuydu. Yapım reaksiyonun diğer adına ne diyorduk? Anabolizma diyorduk. Anabolizma dediğimiz reaksiyonlarda enerji harcanıyor muydu? Evet. Bunu daha önceki videomuzda yani canlıların ortak özellikleri videosunda bahsetmiştik. Oraya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam tersi reaksiyonla sol tarafına bakalım okun. Disakkariti yani büyük molekülü suyla parçalıyoruz. İki tane küçük molekül yapıyoruz. O zaman yıktık mı? Yıktık. Hidroliz dediğimiz reaksiyonda bir yıkım reaksiyonuymuş. Oradan da bunu görmüş olduk arkadaşlar. Disakkaritlerin neler olduğuna bir bakalım. Daha önce söylemiştik. Maltoz arpa şekeri, laktoz süt şekeri, sükroz çay şekeri olarak bunları da üçe ayırıyoruz ve detaylarına şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Maltoz dediğimiz şey arpa şekeriydi değil mi? Peki arpa dediğimiz şey bitki midir? Evet. Hayvan hücreleri tarafından o zaman ne yapılmaz? Üretilemez arkadaşlar. Laktoza gelelim. Laktoz süt şekeri olarak anılıyordu. Bunlar da memelilerin süt salgısında bulunuyor diyebiliriz. Sükroz için söyleyeceğimiz çay şekeriydi. O zaman çay şekeri şeker pancarı, şeker kamışından yapılıyor. O zaman bu da bitki mi? Evet. Hayvan hücreleri tarafından üretilemez. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu videoda arkadaşlar bu zihin haritasında sadece bilmeniz gereken şeyleri size aktarıyorum. Çok faydalı olmasını diliyorum. Şimdi gelelim bu maltoz, sükroz ve laktozun yani bu disakkaritlerin nasıl oluştuğuna ve ne, hangi monosakkaritlerin bir araya gelmesiyle oluştuğuna bir bakalım. Disakkarit dediğimiz şey iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşuyordu değil mi arkadaşlar? Evet. Ve açığa su mu çıkacaktı? Evet. Hemen bakalım. Glikoz, glikoz birleşti, maltoz yaptı ve açığa su çıktı arkadaşlar. Bakın. Diğerine bakalım. Glikozla fruktozu birleştiriyoruz. Sükroz ve su yapıyoruz. Glikozla galaktozu birleştiriyoruz. Laktoz ve su yapıyoruz. Şimdi burada yaptık, yaptık, yaptık gibi kelimeler kullandık. Peki bunları nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi bakın alt alta gördüğünüz üzere glikoz, glikoz, glikoz yazıyor.
Daha sonrasında glikoz, fruktoz, galaktoz yazıyor değil mi arkadaşlar? Siz hani bu tepkimeleri yan yana bakacak olursak yazdık, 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 yazmış olduk değil mi bu şekilde? Şimdi şunu düşünün. Glikozla glikozu birleştireceğiz. Ne yapacağız acaba? Bakın iki geri zekalı bir mal eder gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Söz meclisten dışarı tabii ki. Hani bu şekilde daha kolay öğrenebilirsiniz. Gelelim şuraya. Glikozla galaktozu birleştiriyoruz. İçinde ne yazıyor? Laktoz yazıyor. O zaman laktoz mu yapacağım? Evet. Ve açığa su mu çıkaracağım? Evet. Glikozla fruktozu birleştiriyorum. E başka seçeneğim kalmadı zaten. Tek sükroz olması gerekiyor. O yüzden de bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kodlamaların ya da akılda kalıcı yöntemlerin size çok faydalı olmasını diliyorum. Bu şekilde de disakkaritleri bitirdik. Gelelim şimdi polisakkaritlerimize. Poli neydi? Çok demekti. Çok şeker demekti. O zaman çok olduğu için bunlar zaten hücre zarından sindirilmeden geçemezler. Peki bunu çok sakkarit, yani çok şeker yapabilmemiz için çok sayıda monosakkaritin birleşmesiyle oluşması lazım. Peki bu monosakkaritler birleşecek, birleşecek, nasıl birleşecek? Aralarda bağ yapacak mı? Yapacak. Bu bağın adına ne diyoruz? Glikozit bağı diyoruz. O zaman şunu unutmayalım. Şuraya kadar biz monosakkarit, disakkarit ve polisakkaritleri gördük. Ve hangisinde sadece glikozit bağı yok? Monosakkaritlerde, onu unutmuyoruz. Polisakkarit dediğimiz molekülü deposal ve yapısal olmak üzere ikiye ayırmıştık değil mi? Deposal olanlar neydi? Nişasta ve glikojen de, yapısal olanlar selüloz ve kitindi. Bir de şuna bakalım arkadaşlar, şuradaki denkleme. Biz daha önce ne yaptık? Bir tane monosakkaritle başka bir monosakkariti birleştirdik ve bir tane disakkarit yaptık. Açığa da su çıkardık değil mi? Bakın disakkarit sayısıyla su sayısı aynı mı oldu? Evet. Şimdi burada polisakkarit yapabilmemiz için çok sayıda monosakkaritin birleşmesi ve açığa çok sayıda polisakkarit çıkarması gerekiyor değil mi? İşte açığa da n eksi bir tane su çıkıyor. Hemen şöyle düşünün. Parmağınız var değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle ben de beş parmak çizeyim. beş parmağınızın arasına hemen şu şekilde yapalım. Parmaklarınızın arasında kaç tane boşluk var? bir, iki, üç, dört tane değil mi? Ama beş parmağınız vardı değil mi? Evet. O zaman n yerine beş yazarsam ben su sayısı kaç olacak? dört olacak arkadaşlar. Peki bağ sayısı bakın bir, iki, üç, dört o da oldu. O zaman polisakkaritlerde su sayısı ve bağ sayısı birbirine eşitken disakkaritlerde disakkarit sayısı ve su sayısı birbirine eşittir diyeceksiniz arkadaşlar. Bunları kesinlikle unutmuyoruz ve deposal olan polisakkaritlerimize bir bakalım. Deposal olanlar neydi? Nişasta ve glikojendi değil mi? Nişasta bitkisel depo polisakkaritken glikojen hayvansal bir depo polisakkarit oluyor.
Nişasta iyotla mavi mor renk veriyor arkadaşlar. Glikojen ise iyotla kahverengi renk veriyor. Bakın şimdi bu bilgiyi bilmemize gerek yok. Ancak bazı kitaplarda soru çözerken işte Aydın Yayınları gibi, fen bilimleri gibi kaynaklar bunu parantez içi bilgisi olarak vermeyebiliyor. Ancak bunu bilmek zorunda değiliz. Ö S Y M size sorarsa eğer hangisiyle renk değiştirir gibi onu parantez içi bilgisi olarak vermek zorunda, tamam mı? Nişasta dediğimiz şey bitkisel bir depo polisakkaritti değil mi? O zaman bunlar hayvan hücreleri tarafından ne yapılmıyor? Sentezlenmiyor. Ama yeniyor mu? Yeniyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Bitkisel bir depo polisakkarit dedik. Nerede depo ediliyor? Bitki hücrelerinin lökoplastlarında depo ediliyor ve aynı zamanda nişasta molekülü çok sayıda glikozun birleşmesiyle, yani glikozit bağı ile birleşmesiyle oluşuyor. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Glikojen için söyleyeceklerimiz ekstra şunlar olacak. Bakteri, arkebakteri, mantar ve hayvanların deposudur. Yani ortak olarak ne diyeceksiniz? Glikojeni depo edenler kimlermiş? Bakteriler, mantarlar, hayvanlar ve arkebakteriler glikojeni depo ediyorlarmış. Aynı zamanda hayvan hücreleri arkadaşlar glikojeni, glikozu aslında glikozu karaciğer ve çizgili kaslarda glikojen şeklinde depo ediyor. Yine nişastada olduğu gibi glikojenin de yapı taşı glikozdur ve bunlar birbirine glikozit bağı ile bağlanırlar. Şu söyleyeceğim cümleyi arkadaşlar bütün polisakkaritler için söyleyeceğim, ortak özellik. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi yapısal olan polisakkaritlere bakalım arkadaşlar. Bunlar selüloz ve neydi? Kitindi. Ekstra heparin var ama M E P kitabı ona yer vermediği için ben de burada söylemek istemiyorum arkadaşlar. Selüloz ve kitin için ortak özellikler yapıya katılırlar. Suda çözünmezler. Bunların yapı taşı glikozdur ve aralarındaki bağın adı glikozit bağıdır diyeceğiz arkadaşlar. Selülozun özelliklerine bakacak olursak yapıya katılıyor da neyin yapısına katılıyor? Bitki ve alglerin hücre çeperinin yapısına katılıyor arkadaşlar. Kitin ise böceklerin dış iskeletine katılıyor ve mantarların hücre çeperinde bulunuyor arkadaşlar. Kitinin selülozdan farkı ve diğer polisakkaritlerden farkı yapısında azot bulunduran tek şeker olması. Aynı zamanda kitin ameliyat iplerinin yapımında da kullanılıyor ki bu ipleri daha sonradan almaya gerek kalmıyor. Direkt çünkü hücre zarının yapısına katılabiliyor. Selülozu insanlar kesinlikle sindiremez. Çünkü bunu sindirebilecek bir enzim yok arkadaşlar. Peki biz selülozu yersek ne olur? Çok yararlı bir şey olur. Yememiz lazım. Sindiremiyoruz. E niye? Nasıl yararlı hocam? Şu şekilde arkadaşlar. Sindirim kanalında mukus salgılanmasını uyarıyor bu selüloz arkadaşlar. O nedenle sindirimimizin daha kolay gerçekleşmesini sağladığı için selülozun insan beslenmesinde çok faydalı olduğunu unutmayalım. Peki bunu kimler sindirebilir? Otçul memeliler sindirebilir. Çünkü onların vücudunda selülozu sindirebilecek selülaz enzimi bulunuyor arkadaşlar.
Evet sevgili gençler, karbonhidratlarla ilgili zihin haritam burada sona erdi. Bundan sonraki videomda yağların genel özelliklerine bakacağız. Anlamadığınız, düşündüğünüz yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.